Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri genişçe bir kasenin içerisine aldım ve 2 katına çıkana kadar karıştırıyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifle geldim. Beğeneceğinize eminim. Misafirlerimin bayıldığı bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yumurta ve şeker 2 katına çıktıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı oda ısısında sütü üzerine ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. 1 su bardağı irmik ekliyor ve bütünleşene kadar karıştırıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2 bardak un ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Bu aşamada unun topak kalmaması için mutlaka bu şekilde elekten geçirelim. Tekrar çırpıcım yardımıyla içerisinde hiçbir topak kalmasına izin vermeden karıştırıyorum. İyice karıştırmamız çok önemli. İçerisinde un topakları kalsın istemiyoruz. Tamamıyla bütünleştiğinden emin olduktan sonra 1 çay kaşığı silme tarçın, 1 çay kaşığının ucu ile tuz ekliyor ve tekrar karıştırıyorum. Artık hurmamızı ekleyebiliriz. Özellikle hurmayı sevmeyenler bu tarif sayesinde eminim ki çok sevecekler. Misafirlerimin çok beğendiği bu tarifi denemenizi mutlaka öneririm. Gösterdiğim gibi hurmayı küçük küçük doğruyorum. Mutlaka olgunlaşmış hurma kullanmanızı öneririm. Ve karışımımın içerisine ekliyorum. Spatulam yardımıyla tekrar bütünleşene kadar karıştırıyorum. Bu aşamada fırınımızı 160 dereceye ısıtmış olalım. 160 derece önceden ısıttığımız fırında pişirmemiz gerekiyor. İyice bütünleştikten sonra sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bu kıvamı elde ettikten sonra artık kalıbımızı ekleyebiliriz.
Kalıbım granit ama yine de yapışmaması için yağlıyorum. Hazırlamış olduğum harcımı kalıbıma ekliyorum. Bir iki defa masaya vuruyorum ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın. Yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Yalnız fırından fırına değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrollü olalım. Fırından çıkardım. 20-25 dakika kadar soğumasını bekledim. Ve soğuduktan sonra artık kalıbımdan çıkarıyorum. Üzerine inanılmaz lezzetli bir sos hazırlıyorum. Gerçekten beğeneceğinize eminim. Öve öve bitiremediğim bu tarif eminim ki sizin de tarif listenizde yer alacaktır. Tekrar bir adet hurma kullanıyorum ve küp küp doğruyorum. Tekrardan söylemek istiyorum, tatlı hurma kullanmanızı öneririm. İyice olgunlaşmış olmalı. Genişçe bir kasenin içerisine 3-4 yemek kaşığı labne peynir alıyorum. 1 tatlı kaşığı haşhaş tohumu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Doğramış olduğum hurmayı üzerine ekliyorum. Bu sos gerçekten inanılmaz lezzetli ve çok güzel lezzet verdi. Tarifimi deneyecek olanların özellikle bu sosu da denemesini öneririm. İyice bütünleşene kadar karıştırdım. Çok fazla ezmeyelim. Ve kekimin üzerine ekliyorum. Özellikle bu şekilde ortası boşluk olacak bir kalıp kullanmanızı öneririm. Sonucunda da göreceksiniz ki çok güzel bir görsel oluştu. Dilerseniz tart kalıbı da kullanabilirsiniz. Bu aşamaya kadar hep olgunlaşmış hurma kullandık. Şimdi bir tık daha olgunlaşmaya yakın ama henüz olgunlaşmamış bir hurma kullanıyorum. Görsel olarak süsleyebilmek için.
Üzerine fıstık tozu serpiştirerek servis etmeye hazır hale getiriyorum. Gerçekten hem görsel olarak hem lezzet olarak çok beğeneceğiniz bir kek oldu. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. Tam hurma mevsimiyken bol bol yapıp tüketmenizi öneriyorum. Benim de ayda bir defa mutlaka yapacağım tarifler listesine eklendi. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.